Merhaba, hayal dünyasından biraz uzaklaşıp açık konuşmaya hazır mısınız? Çünkü kabul edelim ki, o özel kişinin dikkatini çekmek söz konusu olduğunda aynı denizde sürükleniyorsunuz. Bir şeyleri değiştirmenin tam zamanı, çünkü o modası geçmiş sözler ve boş jestler artık işe yaramıyor. Çok eski zamanlardan beri dikkat çekmek için yaygara koparan bir kalabalığın içinde seviye atlamanın ve öne çıkmanın zamanı geldi. Yüzünüzdeki o sırıtışı silin çünkü size ağır bir gerçeklik dozuyla vurmak üzereyim. Bu işi tamamen yanlış yapıyorsun dostum. Ama endişelenme. Çünkü kadınlar üzerinde kalıcı bir etki bırakmanın ezber bozan üç yolunu açıklamak için buradayım. İlk olarak özgüvenden bahsedelim. Ve hayır, gösteriş yaptığınız o sahte havadan bahsetmiyorum. Kadınlar güvensizliğin kokusunu bir mil öteden alabilir ve dürüst olalım. Bunun size hiçbir faydası yok. Gerçek özgüven, değerinizi, sihirlerinizi ve her şeyinizi bilmekten gelir. Bu, kendi teninizde rahat olmak ve onun her santimini sahiplenmekle ilgilidir. Bu yüzden aynaya uzun uzun bakın, güçlü yönlerinizi takdir edin, zayıf yönleriniz üzerinde çalışın ve özgüveninizin zirveye çıkışını izleyin. Şimdi ikinci adıma geçelim. Konuşma sanatında ustalaşmak. O yorgun tavlama cümlelerini ve ezberlenmiş senaryoları unutun. Şimdi etkileşime geçme, bağlantı kurma ve gerçekten dinleme zamanı. Düşünceli, açık uçlu sorular sorun, içten ilgi gösterin ve gerçek benliğinizin parlamasına izin verin. Özgünlük çekicidir dostum. Bu yüzden maskeyi atın ve kişiliğinizin konuşmasına izin verin. Son olarak eylemlerden bahsedelim. Saygı herkese şeker dağıtır gibi dağıtılmaz, eylemlerle kazanılır. Bu yüzden dik durun, şık giyinin ve verdiğiniz sözleri yerine getirin. Güvenilir olun, tutarlı olun ve her şeyden önce kendinize karşı dürüst olun. Çünkü sıradanlıklarla dolu bir dünyada sıra dışı olmak bir seçimdir. İşte bu kadar. Karşılaştığınız kadınlar üzerinde kalıcı bir etki yaratmak için üç basit ama güçlü adım. Rol yapmayı bırakıp harekete geçmenin ve kadınların hatırlamaktan kendilerini alamayacakları türden bir erkek olmanın zamanı geldi. Yolculuk kolay olmayacak ama inanın bana her adımınıza değecek. Peki, ne bekliyorsunuz? Meydan okumayı kabullen, değişimi benimse ve daha parlak, daha cesur bir senle birlikte hareket edelim.